Kâr mı, insan hakkı mı? Dünya Sağlık Örgütü parantez WHO 2004 yılı tahminlerine göre dünyada 1.1 milyar insan temiz içme suyundan, 2.4 milyar insan gerekli hijyen koşullarından yoksundur ve dünyadaki toplam hastane yataklarının yarısı su kaynaklı hastalıklara maruz insanlar tarafından doldurulmaktadır. Günde 6.000 çocuk yeterli su bulunamamasından kaynaklanan hijyenik nedenlerle ölmektedir. Birleşmiş Milletler raporlarına göre içinde bulunduğumuz yüzyılın yarısında 2050'lerde dünya nüfusunun 9 milyara ulaşacağı, en kötü senaryoya göre 60 ülkede 7 milyar insanın su kıtlığından etkileneceği, en iyi senaryoya göre bu sayının 48 ülkede 2 milyara düşürülebileceği öngörülmektedir. Dünya Doğal Hayatı Koruma Vakfı Uluslararası Su Yönetimi Enstitüsü'ne göre su sıkıntısı tahminlerin ötesinde artmaktadır. Gelecek 20 yılın yiyecek ihtiyacının karşılanması için gereken suyun fiyatının %50 artması beklenmektedir. Enstitünün değerlendirmelerine göre Mısır yiyecek ihtiyacının yarısını ithal ediyor. Çünkü tarımsal sulama için yeterli suya sahip değil. Orta Asya'da Aral Gölü aşırı kullanımdan dolayı iyice küçüldü. Yine Avrupa'nın Atlantik kıyılarında kuraklık var. Sulu tarım ve suya dayalı turizm parantez golf sahaları Akdeniz ülkelerinde su kaynaklarını tehdit ediyor. İklim değişimi nedeniyle artan buharlaşmanın sorunu daha da büyütmesi kaçınılmaz. Son olarak 18 Eylül 2007 tarihinde kitle iletişim araçlarında yayınlanan bir haberde Türk Silahlı Kuvvetleri dergisinde suyun ulusal güvenlik sorunu olduğu yönünde tespitlerin bulunduğuna ilişkin bir haber yer aldığından ve makalede ulusal güvenlik stratejisinde bu yönde değişiklik yapılması gerektiğinden bahsedildiğini belirtelim. Dünya Su Konseyi Başkanı Meksika'da 4. Dünya Su Forumu'nda şöyle diyordu. Su hakkı insan onurunun ayrılmaz bir parçasıdır. Gelin bunu her devletin anayasasına yazalım. Gelin bunu merkezi hükümet ve belediye binalarının ön yüzüne işleyelim ve gelin bunu her okulda çocuklarımızın defterlerine yazalım. Suyun temel insan hakkı olarak kabulü insanların insan onurunun ve yaşamın vazgeçilmez temel unsuru olan suya ulaşmalarını kolaylaştıracak ve bunu çeşitli kişi ve kurumlar önünde ileri sürmelerine yardımcı olacaktır. Ülkemizde kamusal bir mal olarak suya yeterli önemin verildiği söylenemez. Eğer suyu kamusal bir mal olarak değil de ticari bir meta olarak kabul edersek suyun çeşitli işlevlerini de parantez yaşamın temeli olması, günlük temizlik ve yeme içme işlevleri parasal olarak değerlendiriyoruz demektir. Bu durum insan yaşamını da parayla değerlendirdiğimiz anlamına gelir. Bu kesinlikle bir abartma değildir. İnsan yaşamı ve onuru serbest piyasa koşullarına terk edilemez. İnsan hakları kavramı. Hak hukuken korunan menfaattir. Hukuk düzeninin kişilere tanımış olduğu yetkiler olarak tanımlanabilir. Bu yetkilerin belirli bir sınırı vardır. Aşıldığı takdirde aşan kişi cezalandırılabilir ya da hakkını ihlal ettiği kişiye tazminat ödemeye mahkum edilebilir. Hak kullanılırken başkalarının haklarını çiğnemek suç veya haksız fiil teşkil eder. İnsan hakları, ırk, din, dil ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin tüm insanların yararlanabileceği haklardır. Bu hakları kullanmakta herkes eşittir. Diğer yandan insan hakları terimi bir ideali içerir. Bu terimi kullananlar bu alanda olanı değil, olması gerekeni dile getirirler. Can ve mal güvenliği, din ve vicdan özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü ve siyasi haklar gibi geleneksel hak ve özgürlükler birinci kuşak, çalışma hakkı, adil ve eşit ücret, insan haysiyetine yaraşır bir yaşam düzeyine kavuşma hakkı ve sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı gibi bir takım ekonomik ve sosyal haklar da ikinci kuşak haklar olarak adlandırılmaktadır. Üçüncü kuşak haklar ise çevre hakkı gibi haklardır. Pozitif haklar bizzat devlet tarafından vatandaşlara sağlanan haklardır. İnsan hakları uluslararası sözleşmeler, ulusal anayasalar ve yasalarla koruma altına alınmıştır. İnsan hakkı olarak su. Su hakkı uluslararası alanda ilk olarak 1977 Birleşmiş Milletler Su Konferansı Mar del Plata Deklarasyonu ile kabul edilmiştir. Su hakkının insan hakkı olarak tanımlanmasının anlamı nedir? Temiz su hakkı ticari bir mal ve yardım anlamında bir hizmet olmaktan ziyade hukuk düzeninin korumasında olan bir haktır. Temel ve gelişmiş seviyede temiz suya ulaşım çabaları hızlandırılmalıdır. En az hizmet alanlar hedef alınıp eşitsizlikler azaltılır. Mağdur grup ve topluluklar karar alma süreçlerine katılma hakkı elde eder. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları sisteminde bulunan araçlar ve mekanizmalar devletlerin su hakkını uygulamalarının izlemesinde ve devletlerin sorumlu tutulmasında kullanılır. Su ve insan sağlığı ile ilgili hakların gelişimi. İnsan hakları bazı uluslararası sözleşmeler ve deklarasyonlarda yer almaktadır. Bu belgelerden biri de 1946'da kabul edilen WHO Dünya Sağlık Örgütü Anayasası'dır. Erişilebilecek ekonomik ve sosyal koşullar gözetmeksizin her insanın Erişilebilecek en yüksek düzeyde sağlıktan yararlanmak, ırk, din, politik inanç, ekonomik ve sosyal koşullar gözetmeksizin her insanın temel haklarından biridir.